Gülnihal, su ver bana, yanıyorum. Gülnihal! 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 Oh! Gülnihal! Oh! Ah! Su patladı. Su, su patladı. Gülnihal! Kimse yok mu? Ah! Ah! Ah!
Yetişin kızlar. Yardım edin, yardım edin.
Ah! Ölüyorum!
Doğuruyor. Ebe kadın çağırın çabuk, çabuk.
Ah! Ah!
Dayan Hürrem, korkma Hürrem.
Sultan Süleyman neredesin?
Korkma Hürrem, dayan.
Ah! Ah!
Sümbül Ağa'yı çağırın çabuk, Sümbül Ağa.
Ah!
Yetti hatunlar!
Sümbül Ağa.
Ne oldu?
Doğuruyor Sümbül Ağa, çabuk.
Gel Hürrem Hatun. Allah'ıma sığındım.
Ne oluyor, bu sesler ne?
Hürrem Hatun doğum başladı sultanım.
Dayan Hürrem, az kaldı, hadi, hadi.
Yeter!
Tamam. Temiz bez, temiz Bez getirin çabuk çabuk. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Az kaldı.
Oh maşallah. Az kaldı. Az kaldı. Hadi.
Süleyman! Süleyman!
Hadi Hürrem.
Has Odabaşı İbrahim Ağa'yı hemen görmem lazım. Kapıyı aç.
Destur ağam, dinlenmedeler. Uyandıramam.
Uyandırıp haberimi vermezsem kellem gider. Çal şu kapıyı.
Kes şu bağırtını Sümbül Ağa, hünkârım duyacak.
Hürrem Hatun doğuruyor efendim.
Erken değil mi bu doğum dahi? Ya torunum sıhhatli doğmazsa?
Allah korusun sultanım. İyi gidiyor doğum. Telaş etmeyiniz.
Az kaldı, itiver çocuğu. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret.
Hadi.
Hadi, hadi it, it, it. Eyvah eyvah, göbek bağı dolanmış.
Oğlan mı? Oğlan mı? Söylesene. Oğlan mı? Söylesene. Neden sen vermiyor? Oğlan mı? Oğlum öldü mü? Çocuğumu verin bana. Dokunmayın ona.
Çok şükür nur topu gibi şehzademiz.
Şehzade mi? Oğlum mu?
Oğlan mı?
Müjde sultanım, nur topu gibi şehzademiz oldu.
Saati nasıl?
Hürrem Hatun iyi, biraz yorgun düştü.
Hürrem'i sormadım sana. Şehzadem nasıl onu söyle.
Zor doğumdu sultanım. Göbek bağı dolanmıştı. Zar zor kurtardım şehzademizi.
Şehzade oğlum nerede? Verin bana.
Şimdi sırası değil. Götürün şehzademi hazırlayın, bilahare getirin.
Sultanım.
Söylesene Ruskele doğurdu mu?
Evet, bir oğlan doğurdu. Şehzadeniz...
Tamam, çekilebilirsin. Çık git, yalnız bırak beni.
Anne neredesin?
Geldim Mustafa. Geldim benim canım oğlum. Korkma. Yanındayım. Benim şehzadem sensin. Asıl şehzade sensin. Gün gelecek sen yöneteceksin bu cihanı.
Anne susadım.
Validem.
Aslan oğlumdan bir aslan parçası daha oldu. Gözümüz aydın.
Sıhhati.
Zor bir doğum oldu. Ama şehzademizin sıhhati yerinde maşallah.
Süleyman. Neredeydin? Seni çağırdım, yalvardım. Beni duymadın. Yalnız başıma kaldım.
Yanındayım bak, geldim buradayım.
Oğlum yok. Vermediler bana oğlumu. Sakladılar mı yoksa?
Validem sıhhati iyi dedi.
Valide aldı benden oğlumu. Koklayamadım bile.
Validem bak ne diyor?
Hazırsa getirsinler torunumu.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Senin adın Mehmet. Senin adın Mehmet. Senin adın Mehmet. Al bakalım Hürrem Hatun.
Mahidevran yok mu?
Gelmem dedi sultanım.
Allahümme celhü berren ve takiyen ve embetehü fil İslamil nebaten. Allah salihlerine eylesin.
Amin. Amin.
Allah bahtiyar eylesin.
Amin. Amin.
Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Amin.
Nur topu gibi Mehmet'imiz maşallah. Allah uzun ömür versin. Gülfem gördün değil mi?
Hı. Gördüm. Maşallah.
Lohusa şerbeti hazırlansın. Lokmalar, altınlar dağıtılsın Şehzade Mehmet adına. Eksiksiz olsun her şey daye. Masraftan kaçınma.
Emredersiniz sultanım.
Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim Mahidevran. Senin Haseki Sultanlığına bu yakışırdı.
Bana bir oğul verdin. Ömrüme ömür kattın.
Ben sana daha çok oğul vereceğim hünkârım. Yeter ki iste.
Beni sev. Yalnız bırakma.
Susun, dinleyin. Hafza Valide Sultan Hazretleri, torunu Şehzade Mehmet için altın verme âli cenaplığında bulundular. Yavaş, yavaş. Terbiyenizi, nezaketinizi bozmayın. Hı?
Hürrem'in de bir faydasını gördük sonunda.
İsmini Mehmet koydum. Darısı senin başına Pargalı. Sana da bir erkek evlat nasip etsin.
İnşallah hünkârım, inşallah.
Hayırdır pek hevesli gördüm seni Pargalı. Demek ki hemen başını bağlamamız şart oldu. Sana haremden şöyle güzel bir cariye seçelim.
Mahcup ediyorsunuz beni hünkârım. Ne zaman görürüm şehzademi?
Yakında görürsün Pargalı. Mehmet büyük dedesi gibi Fatih olsun. Osmanlı topraklarını genişletsin. Temennim o ki büyük bir padişah olarak anılsın.
Mustafa da değerli bir padişah olacaktır hünkârım.
On tane daha şehzadem olsa sen yine Mustafa'yı tutacaksın biliyorum. Dur bakalım. Allah hangisine o ömrü verecek bilemeyiz.
Elbette. Sizin biçtiğiniz ömrü de unutmayalım hünkârım.
Mehmet oğlum!
Hürrem. Hürrem. Ne oldu?
Oğlum yok! Öldürdü oğlumu. O kadın öldürdü.
Mehmet'i ebe kadın götürdü. Sakin ol, Mehmet iyi.
Nasıl verdin onu? Ben sana verdim. Gitti oğlum. Katiller!
Hürrem. Hürrem.
Oğlum! Oğlum! Oğlum yok! Oğlumu bulun! Hürrem dur, Hürrem git. Hürrem. Şehzade Mehmet neredesin?
Odana dön Hürrem Hatun, yapma rezil oluyoruz.
Reziller! Benim oğlumu çaldınız!
Yürü, Hürrem yürü diyorum.
Bana emir verme! Sen kimsin? Bana emir veremezsin. Ben şehzade anasıyım. Hürrem Sultanım. Beni oğluma götür.
Torunum sağlıklı mı Ebe Hatun?
Aslan gibi maşallah sultanım.
Maşallah. Daye Hatun, hazırladınız mı dediklerimi?
Hazırladık sultanım. Öğleden sonra dağıtacağız hareme.
Oğlum nerede? Çaldınız benden.
Kendine gel Hürrem. Bu ne cüret? Kime bağırıyorsun?
Oğlum. Şehzade. Annen gel. Seni kimse çalamaz.
Nigar, al torunumu bu akılsızın elinden.
Validem. Ne olur almayın oğlumu benden. Onu görmeyince aklım karıştı. Affedin.
Mehmet artık sadece senin oğlun değil, Osmanlı soyunun temsilcisidir. Hanedanın bir parçasıdır. Bir cariyenin eline bırakılmayacak kadar kıymetlidir. Bu çocuk en mükemmel koşullarda bakılacak ve yetiştirilecektir. Küçük köylü kızları gibi ağlama karşımda. Bunu götürün karşımdan. Mehmet'i bırakın. Çocuk teslim edilecek akıl yok bu cariyede.
Idiot gogaduvat, ci bubleczką, ci metką, ci solodkim moloczką.
İç benim aslan oğlum, iç. Meme vakti olmasa seni bana getirmezler oğlum. Çok iç. Çok ağla ben yokken. Seni alamazlar benden. İç de çabuk büyü şehzadem. Sen bu sarayı yöneteceksin. Padişah olacaksın. Dünyayı sahip olacaksın. Sen kral olacaksın. Ben kraliçe.
Hürrem.
Ben... Ben... Dün gece şey...
Evet, ne?
Şehzademizin sedef beşiğini getirdim.
Oğlumun sedef yatağı var. Taht gibi. İnşallah senin de olur çocuk.
Amin.
İste sana yardım yaparım.
Ne yardım?
Ne yardımı? İbrahim yardımı? Yalan yapma. Biliyorsun işte.
Şehzade bu mu?
O senin kardeş. Şehzade Mehmet.
Hatice. Babam beni sevecek mi?
O nasıl söz öyle Mustafa'm? Elbette sevecek. Sen babanın göz bebeğisin. Senin yerin çok ayrı. Hem bak, o daha el kadar. Nasıl sevimli değil mi?